Eğitim ailede başlar. Bu söz ailenin eğitimde ilk kurum olduğu gerçeğini bize hatırlatan en güzel sözdür. Ailenin günümüzde geçirdiği büyük değişim ve karşılaştığı bazı sorunlar, bilgi ve eğitim alanında yeni çalışmaları da zorunlu kılmıştır. Ailenin birey ve toplum içinde sağladığı eğitim fırsatları, büyük değişim dalgası karşısında eski gücünü kaybetmiştir. Bu durum aile eğitimine olan ihtiyacı daha da artırmıştır. Aile eğitimi, koruyucu bir sosyal politika hedefi olarak farklı dönemlerde farklı amaçlarla başvurulan yaygın bir eğitim yöntemidir. Aile kurumunun güçlendirilmesi amacıyla aile eğitim programının geliştirilmesi ve akreditasyonun sağlanmasını öngören Başbakanlık Eylem Planı'yla yeni bir süreç başlamıştır. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde yürütülen faaliyetlerin ilk adımı, ülke genelinde aile eğitim ihtiyaçlarının tespiti olmuştur. İhtiyaçlar esas alınarak müfredat çalışmaları yapılmış ve üçüncü aşamada program tamamlanmıştır. Aile Eğitim Programı modüler yaklaşımla beş farklı alanda geliştirilen yirmi üç modülü içermektedir. Böylece çağdaş bir bireyin kazanması gereken temel yetkinlikleri kazandırmayı hedefler. Bu alanlardan ilki olan aile eğitim ve iletişim alanı, yaşamın farklı dönemlerinde yaşanabilecek sorunlar hakkında bilgileri ve bu sorunların çözümüne hizmet edecek farkındalık ve becerileri kazandırmayı amaçlar. Hayatın ilk çeyreği, evlilik ve aile hayatı, aile yaşam becerileri, okul ve aile modüllerinden oluşur. Hukuk alanı, hak ve ödevlerinin farkında olan aile bireyleri oluşmasını amaçlar ve beş modülden oluşur. Hukuk okuryazarlığı, kişi hakları, aile hukuku, iş hayatı ve hukuk, özel gereksinim grupları. İktisat alanı, ailelerin kaynaklarını verimli ve etkili kullanabilmelerini sağlamak amacıyla aile bütçesi ve kaynak yönetimi, finansal okuryazarlık, enerji tasarrufu, aile ve alışveriş, mikro ölçekli işletme girişimciliği modüllerini içermektedir. Medya alanı, ailelerin medya imkanlarından en üst seviyede faydalanmalarına, gereken bilgi ve beceriye sahip olmalarına katkıda bulunmayı amaçlayan medyayı tanımak, medyayı kavramak, bilinçli medya kullanımı modüllerini konu alır. Aile sağlığını koruma ve geliştirme, dolayısıyla ailenin yaşam kalitesini yükseltme amacı güden sağlık alanının modülleri şunlardır. Sağlık okuryazarlığı, sağlıklı yaşama ve hastalıklardan korunma, çocuk ve ergen sağlığı, üreme sağlığı ve sağlıklı annelik, yaşlı sağlığı, ilk yardım.
Ailelere yönelik bilgilendirme ve eğitim faaliyetleri farklı kurumlar tarafından çok çeşitli şekillerde uygulanabilmektedir. Bu nedenle sınıf, derslik ve salon gibi geleneksel eğitim ortamlarında sunulan eğitimler için anılan kurumların ve siz değerli paydaşların desteği çok büyük önem taşımaktadır. Daha güçlü bir toplum için sağlıklı, mutlu ve müreffeh aileler oluşturma yolunda çalışmalarımız devam edecektir.